Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda hangi koku nelere iyi gelir bunu sizlerle paylaşacağız. Tarçın kokusu hafızayı güçlendirir. Biberiye kokusu dikkati arttırma ve konsantrasyonu güçlendirmeye etkili olur. Portakal kokusu enerji verme, mutlu hissetme hissi yaratır. Lavanta baş ağrısını giderme ve rahatlama. Yasemin depresyonu ve kaygıyı giderme. Zencefil mide bulantısını giderme. Bergamot sakinleşme ve stresi giderme. Nane ferahlık verme ve zihni güçlendirme gibi etkiler yaratır. Limon ise stresi alma ve nefesi açma gibi özelliklere sahiptir. İşte bu kokuları kokladığınızda hangi sıkıntınız varsa bu sıkıntınızla ilgili bu kokuları koklayabilir ve faydasını görebilirsiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.